Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki yeni bir seri ile karşınızdayım. Bu seri Matrix Gold Türkçe Eğitim Seti Rehberi hakkında olacak. Bununla alakalı e, YouTube kanalımda oynatma listelerinin arasında görebilirsiniz. YouTube kanalımız Perspective Jewelry Design. Buradan abone olarak ve e, buradan bildirim zillerini açabilirsiniz. Bildirim zillerini açın arkadaşlar ve Matrix Gold Türkçe Eğitim Seti'nde ilk e, yayınladığım bir video burada. Bununla alakalı e, temel görsel olarak, demo olarak bir video yayınlamıştım. Bununla alakalı siz de e, bence takipte kalın. Burada her hafta bir video yayınlayacağız. Şimdi Türkçe eğitim seti temel eğitim seti olacak arkadaşlar. Temel eğitim seti arkadaşlar, tüm komutları tek tek inceleme özelliğine sahip ve uygulamalı bir şekilde videolarımda anlattım. Şu an test yayındayız. Videoların yüzde sekseni yüklenildi. Ee, şu an çekimleri de halen sürüyor. Bir, bir aya kadar yüzde doksanı bitmiş olacak ve birkaç komut kalacak. O komutlar da tasarımla alakalı sizi etkileyecek komutlar değil ki kullanmayacağınız komutlar, buna emin olabilirsiniz. Sizin şu an bitirmeniz gereken acil olarak öğrenebileceğiniz şekilde ben eğitim setini şu an tamamladım ve siz bunu e, alabileceksiniz. Tabii ki e, bir ay daha bir süre lazım. Bu ay içerisinde yavaş yavaş e, eğitim setini satışa sunacağız. Hatta e, eğitim setinin içerisindekilere de bir bakalım. Şu an bakın e, videoları tek tek sırayla böyle yükledik. Yüklenecek olan videolar sıraya dizildi ve e, daha hala yolda yüklenecek olanlar, test yayına alınacaklar da burada. Şu an yüklediklerimin üzerinden gidecek olursak ilk başta öğrenmeniz gerekenleri bu şekilde başlıklar halinde sıraladık ve her bir e, komutun e, her bir uygulamalı bir şekilde bunları sizlere yayınlamış oluyoruz. Eğitim setine girdiğinizde bin seksen piksele aldığınızda net görüntü alarak buradan ilerleyebileceksiniz. Net görüntüler.
Burada uygulamaları nasıl yaptığımla alakalı her birini izliyor olacaksınız. Ses kalitesi de hakeza yerinde. Beyazı yapmıştım ya en son. Beyazı kopyalamışım ama ondan sonra unuttum, geldim maviyi kopyalama yaptım ve mavi buraya taşıdım, onu taşıdım, bunu taşıdım derken siz hatırladınız, sonra dediniz ki dur belki hani kopyaladığımı geri getiririm. Bu tarz e, videolar detaylı bir şekilde anlattım. E, sorularınız olursa burada mail destek hattı, WhatsApp destek hattıyla sorabiliyorsunuz. E, mailinize birebir cevap veriyorum. Onun dışında bu eğitim seti e, programı ilk defa kullanmayı öğrenmek isteyenler, hiç bilmeyenler için ve orta seviyede olanlar için e, alması gerektiğine inanıyorum. Çünkü bu bir sizin için rehber olacak, bir kaynak olacak. E, biliyorsunuz piyasada kitap olarak satılıyor ama kitabı bir yere koyuyorsunuz, artık o hep orada kalıyor. Kitabı bir daha açmak istemeyebilirsiniz. Ya da kitap elinizin altında olmak isteyebilir ama bu eğitim seti arkadaşlar uzaktan yakından her bir kişiye, öğrenmek isteyen kişiye görüntülü zamanın e, gördüğünüz gibi dijital olarak artık e, kullanmamız gerekiyor bu teknolojiyi. Kitaba dahi gerek kalmayacak şekilde, sorularınıza bile cevaplanmış şekilde bu eğitim setinin içinde yer aldığını göreceksiniz. Bu eğitim seti içerisinde yapmanız gereken, yapmamanız gereken benim kendi tecrübelerimi size burada anlatıyor olacağım uygulamalı bir şekilde. Bunları rahatlıkla izleyip kullanabileceksiniz. Şimdi birçok kişi arayıp soruyordu. Diyordu ki ya soru sorabilecek miyiz? İşte yardım alabilecek miyiz gibi endişeler oluyor. Merak etmeyin arkadaşlar. Her bir sorduğunuz soruya cevabınızı e, gerekirse video yükleyerek atıyorum. Gerekirse mesaj yoluyla anlatıyorum. Mutlaka anlatıyorum ve siz o yardımı al- alıyorsunuz. Hiç e, bir şey yapamazsınız bile. Nerede yaptığınızla alakalı videoya atarsanız çok net bir şekilde nerede hata yaptığınızı anlatır. Bunun için desteğim her zaman ömür boyu olacak. Siz bu eğitim setini aldığınızda istediğiniz zaman soru sorabileceksiniz. Yardım alıyor olacaksınız. Eğitim setimle alakalı anlaşılmayan bir konu yok aslında. Ama her zaman bir mesaj kadar yakınım. O yüzden uzak yakın bizim için fark etmiyor arkadaşlar. Artık teknoloji çağındayız ve bu teknolojiyi, bu, bu tür eğitimleri bir kursa gitmenize gerek kalmayacak. O yüzden bu tür kursları Udemy'de nasıl bu ilerlediyse bizim de platformumuz burada.
ilerleyecek. Kendimizin kuyumcuyla alakalı, tasarımlarımızla alakalı. İşte Matrix dokuzu yayınladık. Şimdi de Gold'u yayınlıyoruz. Gold'un e, ileri seviye dersleri yayınlanacak. Ondan sonra da zbrush ile alakalı tasarımlarımız yayınlanacak. Böyle böyle ilerleyeceğiz arkadaşlar. Her biriniz bir şeyler öğreniyor olacak. Yani meslek artık dijital çağda olduğu için bunları çok rahat öğreneceksiniz arkadaşlar. Kurslara gerek kalmayacak. O yüzden e, evimde bunları çekip, e, ofisimde çekip bunları sizlere yayınlıyor olacağım. Her zaman bir telefon kadar da yakınım. E, hiçbirinizden de bir şey, bilgilerimi eksik etmiyorum. Hatta bazılarınız arıyor. E, yaptığımız videolardaki kendi şahsi olarak e, fikirlerinizi de söylüyorsunuz. Ben onları da açığım. Yapılan hatalarımız varsa onları inceleyip nerede hata yaptıysam onları ne yapıyorum? İnceliyorum, bakıyorum. Gerekirse hemen düzenleyip yeniden yükleyebiliyorum. Bu şey değil yani, bir kabahat değildir. Ee, farklı bir yöntem vardır. O yöntemi de ekleyebiliriz. O yüzden mümkün olduğunca deneyimlediğim tüm yöntemleri size anlatıyor olacağım. Bu konuda hiç kuşkunuz olmasın. Rahatlıkla öğreniyor olacaksınız. Bu konuları artık aşmanız lazım. Ee, illa hocayı görmek değil. Ee, şahsi tabii istekleriniz doğrultusunda hocayla yüz yüze görüp konuşmak da, e, bu da bir karakter meselesi olabilir ama e, beni görmek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Verdiğim eğitimi görsel olarak alıp inceleyin, bakın. E, YouTube kanalımda da göreceksiniz. Tabii şu an Gold'la alakalı eğitim yayınlamıyorum. Sadece görsel olarak e, neler yaptığımla alakalı sizlere bunu anlatıyor olacağım ama e, dokuzdan bakarak bu eğitim setiyle alakalı e, görebilirsiniz. Burada mesela bak, ücretsiz Matrix dokuz dersleri demişim. Buradan e, girerek bu modeli nasıl yaptığıma bakabilirsin. Bunu, bunu inceleyebilirsin. Bunun gibi birçok model var. Burada mesela videoların içerisinde görebilirsin. Bakın burada seri videolar yapmışım. Mesela bunları inceleyip nasıl anlattığıma, nasıl öğrettiğime detaylara dikkat edin. Videoları böyle bir saat, bir buçuk saatlik olmuştu. Bunları on dakika sığdıramazdım çünkü şimdi YouTube kanalında bu tür videoları böyle net anlatan kimse bulamazsınız arkadaşlar. Böyle anlatan çok az. Ya ben varımdır ya da başka birisi vardır. Benden başka da kimsenin olduğunu zannetmiyorum. Şu an bu detaylı videoları yayınladım ki siz e, eğitim alırken nasıl bir hocadan ders alıyorsunuz, nasıl bir eğitim verdiğimi, oradaki teknik e, bilgileri aslında not etmeniz lazım. Buradaki bu işte yirmi dakikalık, elli dört dakikalık, otuz dakikalık, bir saatlik, bunları çok sabırla dinleyip bunların içinde nasıl yorumlama yapmışım, hangi tekniği kullanmışım, bunlara dikkat edin arkadaşlar. Tırnakları kaç mikron yapıyorum, kaç milim taş yapıyorum. Bu bilgileri burada veriyorum. Ee, her model için tabi ayrı bir bilgi oluyor. O yüzden, e, bunlardan kaçınmadım, anlattım. Şimdi onun için Matrix Gold'da çalışsanız, Matrix dokuzda çalışsanız ileri seviye teknikleri bi-, bilemediğiniz müddetçe kurgu yapmanız zor olur. Ee, hiç elinizde pense alma, çekiç alma gibi, e, bombe vermediysen, bükmediysen, kaynak yapmadıysan bu işi zor yap-, yapabilirsin. O yüzden bu konuları her ne kadar anlatsak da bir atölyeden de destek alman gerekiyor ya da arada gidip atölyede işçilik yapmanız lazım ki daha iyi anlamanız lazım. Biz otuz yıllık mesleğimizde bizim bildiklerimiz kendimize, öğrendiklerimizi de size anlatıyoruz. Benden daha iyi bilenleriniz vardır, onlara saygı duyuyorum ama onlar da öğretebilmek adına, e, ufkumuzu açmak adına paylaşırlarsa güzel dille onlara da buradan teşekkür ederiz. Buradaki kişiler de öğrenmiş olur. Ben biliyorumculuk yapmıyorum. Onu da baştan söyleyeyim. Ee, buradan benden daha iyi anlayan arkadaşlar zaten yorumlardan bahsederek birbirlerine yardımcı olabilirler. Ee, zincirle alakalı mesela bir eleştiri olmuştu. Arkadaşlar istediğiniz kadar, e, zincir yapın. E, o zincir tabii ki dönecektir. Fakat benim yapmış olduğum zincir bakın üç halkalı. üç dört halkalı olan bir zincir dönmüyor. E, ama bir zincir boyu boynunuza ya da bileğinize, e, o onu yaptığınızda tabii ki dönecektir ama bu yapmanız gereken şey, e, suyunu vermenizdir. Bu da çok zor bir şey değil. Sizin işinizi zorlaştırmayacak. Zincir böyle ip gibi çıkmaz tabii ki. Onu herkes biliyor. E, ama şu anki, e, üç halkalı bir zincirin arkadaşlar, e, dönme şansı yok. Çünkü ben kendim zaten bunu kendim bizzat yaptım ve fotoğrafını da paylaştım. Şimdi buradaki tekniklerin yüzde doksanını burada anlatıyorum zaten. Orada ufak teknikler var anlatmadığımız. Onlar da eğitim içerisinde anlatıyoruz.
Evet, e, bu haftaki videoyu da bu şekilde bitirelim diyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonu atarsanız, biliyorsunuz YouTube'daki algoritmada, e, bu işi merak edenler Matrix Gold diye böyle ya da işte farklı algoritmada başlık girdiği zaman aramalarda bizi de önermiş olursunuz. Bir şekilde bunları ne yapmış oluyoruz? Ee, sıralamada üst tarafa doğru taşımış oluyoruz. Bu da sizlerin desteğiniz oluyor. Şimdiden desteğiniz için teşekkür ederim. Ee, Matrix Gold'la alakalı eğitim seti alacaklar fırsatları kovalasınlar. Ee, ve burada, e, web sitemize girerek web sitemizden abone olursanız buradaki indirimli fiyatlardan haberdar olursunuz. Bu indirimli fiyatlardan haberdar olmak için, yeni gelişmelerden haberdar olmak için buraya abone olarak mail adresinizi bırakın. Ben gerektiği zaman sizlere sırası geldiğinde mail atacağım. Ee, o yüzden maillerinizi lütfen, e, sürekli bakın. Çünkü ben mail attığımda birçok arkadaş, e, cevap gelmediğini söylüyor ama halbuki geliyor. Siz onları kaçırıyorsunuz. O yüzden bunlara dikkat edin. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Desteğiniz için teşekkür ederim. E, projelerim hakkında da, e, ileride yine bir tazeleme yapacağız. Şu an zaten projelerimin birçoğunu yerine getirmeye başladım. Sırasıyla gerçekleşiyor. Hepsinin zamana ihtiyacı var. Şimdi çok uzattım. Ee, bu kadar yeterli. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.